Ahmet Uluçay Bilim Sanat Merkezi'nin okul kütüphanesi açıldı. Tavşanlı Kaymakamı Erdoğan Kanyılmaz ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Salim Karaboğa, Şube Müdürü Süleyman Akay'ın da katılımı ile kütüphane haftası içerisinde okul kütüphanesi açılışı gerçekleştirildi.
Özgü. Her geçen gün sayımız artıyor. Kaç çocuğumuz? Öğrencimiz var efendim. 3 kadrolu personelimiz var. 3 görevlendirme, 3 de ücretli personelimiz var. Ücretli öğretmen olarak.
2880. Arkaya kitapları.
Bunlar da bizim hediyemiz olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kitapları önde çekelim mi hocam?
7 bin liralık kitap satın aldık. Onun haricinde Kültür Bakanlığı'ndan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden, Gençlik Spor Bakanlığı'ndan, Diyanet İşleri'nden kitaplar geldi. Onların hepsiyle Genel Müdürlüğümüzün protokol kapsamında o kitaplar tüm Bilsemlere gitti. Hala da Kültür Bakanlığı'ndan yeni çıkan kitaplar peyderpey geliyor her seferinde. Bu Genel Müdürlüğümüz bir liste, bilimsel, işte roman, şiir.
Siz bilirsiniz efendim.
Buyurun. Müzik, resim ve genel zihinsel yetenek. Hepsi sınavla oluyor. Hatta sınavımız başladı dün itibariyle. 10 öğrencimiz de orada sınava girdi şu ana kadar.
Çocuklarımız gayet başarılıydı.
Zihinsel alanda. İşte bazısı karikatür yapmaktan hoşlanıyorken bazısı baskı yapmayı tercih ediyor, bazısı ebru yapıyor. Hocam da sağ olsun o konuda çok yetenekli, her alanda bilgisi var olarak. Şu an bir tanesi 3. sınıf, bir tanesi 11. sınıf. Çalışmalarını bu şekilde görselleştirmişler. Saat ders veriyoruz. 4'er saatten 2 gün. Onlar öğretimiyle ilgili çocuklara bir oyun hazırladık. Yaptığımız zaman ağırlığından kaynaklı olarak ön hazneye çıkıyor. Yanlış yaptığımız zaman da arka hazneye çıkıyor. Ahşap haznemiz onların satın alma işlemlerini yapacağız önümüzdeki günlerde. Onunla ilgili ödevimiz geldi. Burayı buyurun. 71 için robotumuz
Tavşanlı genelinde yapacakları bir robot yarışması var. Bütün ortaokul ilkokulların katılacak. Onda bizim de 3 takımla yer alacağız inşallah.
mevcut kurumumuzda işte Lego, UKit, ondan sonra Make Block, diğer Arduino'lar hepsi fazlasıyla mevcut.
Arduino.
Öğrencilerimize o imkanı sunmaya çalışıyoruz.
Şuna ama alt tarafı olmuş oluyor.
Abi
Birbirinden farklı. Bir 4 tane de orada var. 8 tane mikroskopumuz var. Hatta geçenlerde bir Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni ziyaret ettik. Çeşitli sınıflarımız var. Var böyle. Yine bunu da tasarım başvurusu olarak gerçekleştirdik. Duvar kağıdı olarak.
Bir tık ötesinde daha farklı. Türkçe dersi bilgisayar temelli olabilir mi? Olabilir. O iş için uğraşıyoruz. Proje yazmayı öğretmeye uğraşıyoruz. Her daldan her öğrenciye, sadece Türkçe değil, matematik, biyoloji, kimyada da çalışsa birlikte bir ürün ortaya çıkartmak için.
Kapı benim kapım.
Mesela kapıda bir okuyabilsem diye projemiz vardı efendim. Ile ilgili diğer tüm Avrupa ülkelerine ve ülkemizdeki okullara örnek olsun diye bu projemiz yayınlanmış durumda şu an Avrupa Birliği internet sitesinde. Kazandırmak, okuma sevgisi kazandırmak. Bunda ilk başta biz aslında arkadaşların bazı taksilerinde QR kodları yapıştırdık. Kişi orada okutup işte bir sayfalık bir metin var. Bu metni o kısa yolculuğunda ya da beklediği yerlerde sonlandırmış oluyor.